Arkadaşlar merhabalar. Diyarbakır tablo çalışmalarım da bitti. Burada da görebildiğim tablomdan çıkarabildiğim safkanları aktaracağım sizlere. Diyarbakır pek yıldızımız barıştığı bir program olmuyor Diyarbakır programlarında. O yüzden de bütçelerinize yine dikkat edin derim. Kendi tuttuğunuz, inandığınız atlar varsa da mutlaka ilave edin. Yani şartlara göre gideceğim ben gene. Birinci koşusu handikap 15, handikap 3 ile başlanıyor. Klasik Arap yarışı. 3 Şimşekoğlu, 9 Atik Kıran. Hani özel bir tekiniz yoksa bu iki at mutlaka kuponlarınızda bulunsun. AGF'ler 8, 4, 5. Hani diğer atlar artık bunlardan sonrası. Varsa inandığınız mutlaka ekleyin derim. İlk ayaktan yatmamak babına. Ancak az at, yani 3, 9'un yanına çok inandığınız 1-2 atı yazarak da az atla da geçme ihtimalimiz görünmekte. 3, 9, 9, 3 tuttuğum atlar. İkinci koşu şartlı 5. 10 Altın Kalpli bu Kaysbert'in buralarda bu kilo ile 54,5'larla yarış kazanamaması yani çok büyük bir olay da. Tek olması gerekir, kazanması gerekir. Varsa burada bu grupta tuttuğunuz atlar. AGF takip edebilirsiniz. Yani dişiler 8-7 AGF'ler, 1 ekürler AGF zaten orada Kaysbert'i var. 4 oğlum benim. Bu tip atlardan inanmıyorsanız, bu 10 nolu safkana güvenmiyorsanız yanına yazabilirsiniz. Ama normalde bu at bu grubun atı değil. Mesafe mi kısa geliyor, Diyarbakır mı ters geliyor bilmiyorum. Bir türlü yarış kazanamıyor. Necmi ile normalde bu grubu geçmesi gerekir. Ya da bu gruba geçirmemesi gerekir. Üçüncü koşu şart 19. Karakeçi ekürüleri var. Burada 8-1, 8 Kaysbert'ten 10'u çıkartırlar büyük bir ihtimal. 8'i. O eksik koşarsa 6. Yeni koşan atlardan 6 belki çıkmak isteyebilir. Biliyorsunuz bu maidenlar, Araplar özellikle talimatlı koşarlar. Çıkar çıkmaz, çıkacak çıkmayacak hikayesi her zaman vardır. Dördüncü koşu. Şartlı 4, gene 3 yaş Araplarda. Burada da bir Kaysbert var. Bakın yukarıdaki Kaysbert tek olur. Bu Kaysbert tek olur. Yukarıda bir tane daha var Kaysbert. Altın kalpli tek olacak atlar bunlar hep. Bu şartlarda, bu gruplarda. Bir terbiyesizlik yapmazlarsa geçilmez vaziyette. Bu da karakeçi. Yaparlarsa kayba koşarlar. At ikinci çıkartırlar. Herhangi bir sürpriz atla burası sonuçlanır. Ganyanı gelir tabii ki. Birin ekürüsü de Kaysbert. İşin kötü tarafı da o. Hani sürpriz önereceğim. O da ekürü.
Varsa diğer atlardan inandığınız tabii ki ekleyebilirsiniz. Ama hani sade vaziyette tek olurlu yüksek atları aktarmak istedim ilk başta ki Diyarbakır denk getirebilirsek. 5. koşu handikap 14. 1 nolu safkan tek kullanmayın arkadaşlar. Günün teki çıkar. 1 7 bu verdiği kilo ile bir rakip olur. Maiden çıktı. Burayı da kazanmak isteyebilirler. 7 sürpriz koşar atı 2, 6 hatta 3 bile yazılabilir. 5-4 pencere mesela. Bu handikap İngilizler ben de böyle çıkıyor. Birin yanına en azından 7'yi yazmanızı tavsiye ediyorum. En azından. 6. koşu handikap 15 handikap 3. 5 ve 2 nolu safkanlar ön planda çıktılar. Son ayak teki 5 Kusi olabilir. Normalde bu atın ben kazanmasını bekleyebilirim. 3 yaşında uygun, uygun kilo uygun grup. Kosi tek olabilir. 2 sürpriz koşarı. Kalan gruptan dilediğiniz atı ilave edebilirsiniz. AGF'leri işaretledim. Onda hafif kilo var. 9, 3, 4 diğer atlar görünmekte. Tuttuğunuz tabii. Tuttuğunuz inandığınız at varsa başka da tabii ki ilave edebilirsiniz. Ancak ben de 5 kosi kazanırda çıktı. Sürprizini de 2 yapar. Bu ağır kilosu ile. Diyarbakır arkadaşlar, hani kısaca görebildiklerim, sadeleştirebildiğim, tablomdan çıkarabildiğim atlar bunlardı. Umarım yazdığımız gibi, kurguladığımız gibi gelir. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşça kalın.